Selamlar krallarım. Bugün sizlere daha önce de gösterdiğimin aynısı birebir şekilde MTA'yı bilgisayarımıza nasıl kurabileceğimizi göstereceğim. Yani daha öncekinden kastım bunu yine pratik ve hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu ekranda gördüğünüz dosyanın linkini ben size açıklama kısmından vereceğim. Orada şu anda ekranda gördüğünüz gibi dosyayı indireceksiniz. Dosyayı indirdikten sonra masa üstüne atacaksınız ve sağ tık yaparak şu şekilde klasöre ayıkla diyeceksiniz. Biraz bekleyeceğiz burada. Gördüğünüz gibi burada klasör oluştu. Bu klasörü de hemen şöyle alalım. Klasörün içine girdiğimiz zaman burada MTA kurulum Samet Yavuz diye bir dosya bizi karşılıyor. Bunun içine girdiğimiz zaman arkadaşlar burada ana oyun yani GTA San Andreas, biliyorsunuz GTA San Andreas yüklü olmadan MTA'yı zaten kuramayız. Bu gördüğünüz GTA San Andreas'ı buradan kes veya kopyala diyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben kopyala diyorum. Buradan oyunlarınızı nereye kuruyorsanız oraya atın arkadaşlar. Ben x86'ya kuruyorum genelde. Yapıştır diyeceğim burada ama ben de zaten gördüğünüz gibi burada bir dosya var. O yüzden ben atmıyorum. Bu GTA San Andreas dosyasıyla işimiz bittikten sonra sıra MTA'nın kurulumuna geliyor tabii ki. Burada gördüğünüz gibi iki ayrı MTA var arkadaşlar. Bir tanesi işletim sistemi Windows 7, 8 ve 8.1 olan arkadaşlar için. Diğeri ise Windows 10, Windows 11 vesaire, yani Windows 10'un üzerindeki işletim sistemine sahip olan arkadaşlar için. Benim işletim sistemim Windows 11 olduğu için ben alttakini seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada bir MTA San Andreas 1.6 isimli exe dosyası mevcut. Buna çift tıkladığımız zaman biraz bekliyoruz. Bu ekranın dolmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi setup ekranı karşımıza geldi. Next diyerek devam ediyoruz. Yönetici olarak çalıştırma izni evet diyelim. Tekrardan bir ekran geldi. Bu ekranda da birazcık bekleyeceğiz. Şimdi asıl mevzuya geldik beyler. Buradan I agree seçeneğine basıyoruz ve buradan hiçbir şey ellemeden tekrar next diyoruz. Burada MTA'yı nereye kuracağını soruyor size. Yani sunucu dosyaları vesaire nerede bulunsun diye size soruyor. Bunu default şeklinde bırakmanızı öneriyorum. Hiç oynamanıza bile gerek yok. Tekrardan next diyoruz ve burada asıl mevzuya geldik. Az önce attığımız GTA San Andreas dosyasını buradan seçmemiz gerekli. Ben dediğim gibi x86 GTA San Andreas şeklinde kurmuştum. Buradan install diyerek tekrardan devam edeceğim. Birazcık burada bekleyeceğiz. Bu tik işaretli olup finish derseniz oyununuzu direkt başlatır arkadaşlar. Ben kaldırıyorum. Finish diyorum. Gördüğünüz gibi MTA'da masa üstüne geldi zaten. Arkadaşlar MTA'yı kurmak bu kadar kolay, bu kadar basit. Umarım YouTube bu videoyu da kaldırmaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum krallarım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.